Sözcükler yetmez ya onu anlatmaya. Nedir öğretmen, kimdir diye sorulduğunda aydınlıktır, güzel günlerdir öğretmen yelken açan umuda. Günün anlam ve önemini anlatan yazıyı okumak ve kimdir öğretmen sorusuna engin cevaplar almak üzere okulumuzun rehber öğretmeni Nilay Mutlu'yu kürsüye davet ediyorum.
Sayın Müdürüm, değerli arkadaşlarım ve sevgili öğrencilerim. Kurtuluş Savaşı 11 Ekim 1922'de imzalanan Mudanya Mütarekesi ile fiilen bitmiş, 24 Temmuz 1923'te imzalanan Lozan Antlaşması ile sona ermiştir. Bu tarihten sonra kültürel savaş, bilimsel savaş, eğitim savaşı önem kazanmış, bu amaçla millet mektepleri açılarak eğitim seferberliği başlamıştır. 24 Kasım 1928'de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Millet Mekteplerinin baş öğretmenliği kabul ettiği gündür. 24 Kasım 1981'den bu yana her 24 Kasım Öğretmenler Günü olarak kutlanmaktadır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün öğretmenler, yeni nesli, Cumhuriyet'in fedakar öğretmen ve eğitimcilerini sizler yetiştireceksiniz ve yeni nesil sizin eseriniz olacaktır. Eserin kıymeti sizin maharetiniz ve fedakarlığınız ölçüsünde orantılı bulunacaktır. Cumhuriyet fikren, ilmen, bedenen, fennen kuvvetli ve yüksek karakterli koruyucular ister. Yeni nesli bu özellik ve kabiliyette yetiştirmek sizin elinizdedir. Sizin başarınız Cumhuriyet'in başarısı olacaktır diyerek öğretmene ve öğretmenliğe verdiği kıymeti ve öğretmene yüklediği görevi en güzel şekilde ifade etmiştir. Amacımız bu özel günde dünyanın en seçkin, en soylu ve toplumda en kritik roller üstlenen, ebediyete intikal etmiş öğretmenlerimizi anmak ve siz değerli öğretmenleri bir kez daha hatırlamaktır. Peki kimdir öğretmen, nedir öğretmenlik? Bir eğitim lideri olarak öğretmen, öğrencilerini, velilerini, içinde yaşadığı toplumu ve hatta tüm dünyayı etkileyen, dönüştüren kişilerdir. Bundan dolayı öğretmenlik bir meslekten öte, kişilerin gönül gücüyle kendisini vermesini gerektiren bir yaşam biçimidir. Çünkü öğretmenlik rolleri sadece eğitim kurumuyla sınırlı kalmamakta. Caddede, sokakta, her yerde ve her fırsatta devam etmektedir. Eğitim hizmeti en temel görevidir öğretmenin. Her koşulda görevinin başındadır. Cinsiyet, dil, din ayrımı yapmaksızın ilerleyendir. Ben kavramından çok en başta öğrencilerini düşünendir. Merhametli, fedakar, öğrencilerine umut, güç, güven ve iyimserlik verendir.
Ve öğretimsel liderdir öğretmen. Kalemin kılıçtan keskin olduğunu öğretendir. Kılavuz olur, rehber olur. En önemlisi de bireyi özgürleştirir, var olmasına yardımcı olur. Öğretmenin dokunuşundan sonra birey resmiyle, şiiriyle, bilimiyle ve değerleriyle, düşünce gücüyle, davranışlarıyla oradadır ve biriciktir. Bir eser vermenin ölümsüzlüğe eş olduğunu, cehaletin insanlığı karanlığa gömdüğünü öğretendir öğretmen. Bireylerin içindeki cevheri dışarı çıkarması için cesaretlendirendir. Kimsenin göremediğini görebilen, duyamadığını duyabilen, hissedemediğini hissedebilendir. Aynı zamanda öğrencilerinden öğrenmek, onlarla düşünmektir, ilerlemektir. Uçsuz bucaksız hayal dünyasında her yolun farklı olduğunu hissederek. Her çocuk ve eğitimin kendisi ayrı bir hikaye değil midir? Bu nedenle öğretmenlik, aydınlattığı her zihinde çoğalmak ve bulduğu her karanlıkta yeşeren fidan olabilmektir. Aynı zamanda vizyoner bir liderdir öğretmen. Bugünün farkındalığıyla geleceği tasarlayabilmektir vizyonu. Ulaşmak istediğini hayal etmektir. Çocukların isteklerini dinleyen, ihtiyaçlarını öngören, geleceklerini şekillendiren ve onları geleceğe hazırlayan, yol gösteren, yol olan, hatta birlikte bu yolda yürüyendir. Birlikte bu yolda yürüyen öğretmen değil midir ki 2. Mehmet'i Fatih Sultan Mehmet, Mustafa'yı Mustafa Kemal Atatürk yapan, Aziz Sancar'ı Nobel'e taşıyan? Etik liderdir öğretmen aynı zamanda. Adalet, demokrasi, hoşgörü, öz saygı, farklılıklara saygı ve en önemlisi de insan sevgisi vardır. Hatta en önemli erdemidir insanı sevebilmek. Yunus'un dediği gibi ben gelmedim bir dava için, işim sevgi için diyebilen tüm öğretmenler bu ülke için, insanlık için ve geleceğin insanı için bir fırsattır, bir umuttur. Tüm bu fırsatları ve umutları bugünün çocuklarına, gelecek nesillere sunan, bunun için yol arayan, yol olan, eğitimsel, öğretimsel, vizyoner ve etik lider olan, olmaya çalışan tüm öğretmenlerin günü kutlu olsun. Bu anlamlı günde bana duygu ve düşüncelerimi paylaşma fırsatı verildiği için teşekkür ediyorum. Gününüz kutlu olsun.